Bu pankartın arkasında bir müteahhit savaşı var. Tıpkı burada yazdığı gibi riskli bir bina. Yıkılıp yeniden yapılacak ama bununla ilgili bir türlü yol kat edilemiyor. Binaya iki ayrı müteahhit talip çünkü. Sorun tapu sahiplerinin müteahhit tercihi. İkiye bölünmüş durumdalar. Müteahhitler arasında da ayrı bir savaş var. Bu pankartta o savaşın bir parçası. Binaya yeni taşınan kimse olmasın diye asıldığı söyleniyor.
Siz nasıl oturuyorsunuz bu şartlarda burada?
Ben akrabama gelmiştim.
Her yapılan iddia doğru mu?
Tamam, cevap versinler. Onun için buradayım.
Suçlu gibi bir şey yapıyorsun.
Hayır.
Öyle yapıyorsun.
Hayır, iddialar var, size muhatabına soruyoruz.
Bu bina Kadıköy Suadiye'de riskli olduğu için yıkım kararı çıkarıldı. O karardan sonra yeni binanın yapımını üstlenmek isteyen iki müteahhit karşı karşıya geldi. Gerilime ev sahipleri de dahil olunca uzlaşı arayışı savaşa döndü. İddiaya göre müteahhitlerden biri işi diğeri alamasın diye binaya bu pankartı astı.
İlk müteahhit 50 milyon kazanıyor, ikinci müteahhit 80 milyon, 90 milyon kazanıyor gibi.
Çok net soralım. Müteahhitler bu bina için ikiye bölündü mü?
Müteahhitler binayı...
Ben yapacağım, sen yapacaksın durum mu var?
Şöyle, bu işin çok doğru bir karar olmadı ya. Böyle yapmıyor.
Apartmanda 11 daire, 3 dükkan var. Binanın boşaltılması içinse 2 aylık bir süre.
Önce bu binadan, işte tam da bu noktadan ve de şu yanda gördüğümüz noktadan karot örneği alındı. Bir karar çıktı ama sonra bakın ne oldu. Bakın sonra ne oldu? Binanın dış yüzüne kocaman bir pankart asıldı. Pankartta ne yazıyor? Riskli yapıdır. Yani ne demek? Normal şartlarda burada kimsenin oturmaması gerekiyor. Ama bu pankarta rağmen, bu riske rağmen oturmaya devam eden insanlar var. Hem kat malikleri hem müteahhitler hala ve hala anlaşamadı. Ve İstanbul'un göbeğinde tam da böyle anormal bir manzarayla karşı karşıyayız. Şu anda burada olmaktan korkmuyor musunuz?
Zaten deprem bekleniyor ama ne zaman olacağı belli değil.
Riskli bina yazıyor.
Riskli, evet.
Nasıl oturuyorsunuz?
Ben akşama gideceğim.
Apartman sakinleri de işi almak isteyen müteahhitler arasında ikiye bölünmüş durumda.
İkinci müteahhit 3 tane daire alıyor, biri dubleks ve ana yola bakan kısımdan alıyor dairelerini.
Afişi binaya astığı söylenen müteahhit Engin Baltacı bunu kabul etmiyor. Bina sakinlerini işaret ediyor.
Bu binanın herhangi bir yerinde aşağı bir şey düşerse, biri de zarar görürse malikler sonuçta sorumlu değil mi?
Ama bu kadar ince düşünürken yaşayanlar var eş zamanlı olarak.
Çıkıyor herkes şu anda, yavaş yavaş ayrılıyor.
Taraflar uzlaşamayınca konu yargıya taşındı.